Çocuklar da dahil herkes peki biz ne yiyeceğiz diyor.
Evet, ne yenecek?
Bakın bunun içine kuru fasulye saymıyorum.
<laughs>
Ben ekmeğe karşı bir antipati beslemiyorum. Yeter ki gerçek ekmek olsun. Soğandı, sarımsaktı, makarnaydı, kıymalı patatesti. Ben bunların hiçbirine bir şey demiyorum ki. Bir pilice bir şey dedim. Bir sentetik sarartılan yumurtalara dedim. Bir de aşırı işlemden geçen süte dedim.
Süte dedim.
Ama sütün nasıl üretildiğine bakarsanız bir inek normalde günde 10-12 litre süt verirken bunların inekleri Holstein'lar 40-50 litre veriyor. Nasıl veriyor derseniz tabii ki yöntem belli. Bakın bu hayvanın aslında yapan bunu selülozdan sentezleyen işkembe içerisindeki bakteri topluluğu verir, sentezliyor.
Evet.
Siz buna hız kısıtlayan basamakları hazır olarak dışarıdan yeme eklerseniz miktarı artırabilirsiniz.
Evet.
Tam tersinde de bir bakteri ekşitiyor mu bu yoğurdu? Bir maya düşüyor top üzerine.
Hı
Mutfağınızın ortamında ekşi ekmek mayası bu şekilde hazırlanıyor.
hı hı.
Mayanın kaç tane maddeye ihtiyacı var? Diyelim ki 10 tane maddeyi kendisi sentezleyemiyor. Ortamdan alması gerekiyor. Siz yaptığınız işlemle 10 maddenin 10'unu da değil, bir tanesini de ortaya kaldırırsanız bu ekşiyemez hale gelir. Benim gördüğüm bu işlem sülfür grupları ile yapılıyor. Çünkü sülfür grupları yüksek basınç sıcaklık işlemine karşı hassaslar. Dolayısıyla uzun raf ömürlü gıdayı tüketmekle ısrar eden bireyler en sonunda vücudunun sülfür kaynaklarını yerine koyamamaya başlıyor.
Hı hı. Tabii.
Çünkü glutatyon dediğiniz vesaire bunların hepsi sütten yoğurttan alınan şeyler ama ekşiyebilir form ve o aynı zamanda yaktıran form. Nedir yaktıran sülfür nedir efendim? Sülfür ateş demektir.
Tabii.
Dolayısıyla siz yediğiniz kaloriyi yakamazsınız. Kalır bu üstünüzde. Ve bu basit bir hesap değildir. Bir şeyin çırası yoksa odun olması bir şey ifade etmez. Çırayı yakıyorsunuz. Baştan çırayı yakarsanız o yoğurt ekşiyemez hale gelir. Ve size de geldiği zaman ya sindiremezsiniz bunu, olduğu gibi atılır ya da aldığınız kalorileri tüketemezsiniz.
Hı hı. Şimdi tabii.